İki hafta burada olmayacağım ama ben işlerimi delege ediyorum, merak etmeyin. Oradan da takip edeceğim.
Behlül.
Hah. Günaydınlar Firdevs Hanım. Nasılsınız bugün?
Neredeydin kaçak?
Buralardayım. Üstümü değiştirip okula gideceğim hemen.
Gel gel otur sen. Programdan haberin var mı?
Hangi programdan?
Tatile gidiliyor.
Haberim yok.
Aa, önce dağa götürüyorlar çocukları. Sonra da Paris'e gideceğiz hep beraber. Sen de geliyorsun tabii ki.
Bilmiyorum gelebilir miyim?
Aa, bak sen gelmezsen ben şuradan şuraya gitmem.
İnşallah. Ayarlarsam gelirim. Görüşürüz.
Tamam, geliyorsun ona göre.
Tamam, bakarız.
Geliyorsun.
Balo için ben açık arttırmayı da hallettim. Tabii tabii. Müzayede şirketiyle konuştum. Daha önceden tanıyorum. Çok düzgün bir firma. Evet. Bugün tüm detayları mail atacağım size. Yurt dışından önemli konuklarımız da olacak biliyorsunuz. Ayrıca... Ha öyle mi? Tamam o zaman konuşuruz yine. Hoşça kalın. Efendim Behlül.
Tatile mi gidiyoruz? Firdevs Hanım'dan duydum.
Biz gidiyoruz, sen değil.
Yani siz şimdi bana söylemeyecektiniz. Davet bile edilmiyorum. Öyle mi?
Nihal konusunda ne kadar haklı olduğum belli oldu.
Ne demek bu şimdi?
Sana Nihal'den uzak dur derken bunu kastediyordum işte. Dün gece yaşananların sebebi sendin.
Aa, ne diyorsun sen Bihter?
Nihal'e zarar veriyorsun Behlül. O kızın sana ilgisi var, seni kıskanıyor.
Saçma. Nihal'in her zamanki bayılmaları bunlar. Kalabalıktan sıkıldı, bayıldı.
Senin evleneceğini duyunca kaldıramadı. Bir süre uzak kalmanızda fayda var. Nihal'in neşesi tekrar yerine gelene kadar, bu durumu hazmedene kadar yaklaşma yanına.
Haksız mıyım Matmazel?
Haklı.
Ne yapacağım?
Sakın bu konuyu Nihal'le konuşmayın Behlül. Farkında olmanız Nihal'i daha çok yaralar. O zaman da söyledim. Sizi ilk uyardığımda. Nihal bir masal kahramanı yarattı sizden. Ona aşık.
Hı hı.
Ama bir yandan da gerçekler var tabii. Siz tabii ki kendi hayatınızı kuracaksınız. Bence unutacaktır. Bihter Hanım bu seyahati çok iyi düşünmüş.
Hı hı.
Bir süre ayrı kalmanız ona çok iyi gelecek.